Evlatlarımızı alim eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı alim eyle ya Rabbi. Allah'a iman, Peygamber'e iman eden nesiller halk et ya Rabbi. Ya Rabbi bizi ve neslimizden gelenleri ehli iman, ehli takva üzerine bir hayat yaşamayı nasip eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, Kabe'nde açılan ellerimizi boş çevirme. Kabe'ne davet ettin. Biz de icabet ettik Allah. Sana layık olamadık Allah'ım. Tekrar tekrar Kabe'ne ulaştık. Haccı mebrur yaptık. Gözyaşlarıyla Kabe'nde dua ettik. Günahlarımızı bağışlamamıza vesile et ya Rabbi. Ayaklarımızı kesme ya Rabbi. Kabe'ne gelen bu gelişimiz son geliş yapma ya Rabbi. Allah'ım vatanımız sana emanet. Evlerimiz sana emanet. Irzımız, namusumuz sana evla emanet. Ordumuz sana emanet Allah'ım. Onları koru ya Rabbi. Vatan, millet, din, diyanet düşmanlarına fırsat verme Allah'ım. Kahraman ordumuzu düşmanlarımıza karşı galip eyle. P K K'ya fırsat verme ya Rabbi. İsrail'i kahreyle ya Rabbi. İsrail'i kahreyle ya Rabbi. Mazlum ve mağdur Filistinli kardeşlerimize imdad eyle. Ya Rabbi gücümüz yetmiyor, duamız var Allah'ım. Sen buyuruyorsun ki ey Habibim de ki onlara, sizin duanız olmasaydı Allah size ne değer verirdi. Ya Rabbi dua ediyoruz Beytullah'ta Allah'ım. Gönüllerimiz yorgun, bacaklarımız yorgun, dizlerimize derman kalmadı, sana tavaf ettik, ibadet ettik ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin. Hazreti Adem'in duası hürmetine, Hazreti İbrahim Halilullah duası hürmetine, İsa Mesihullah duası hürmetine, Resulullah duası hürmetine, Hazreti Ebu Bekir Efendimizin duası hürmetine, Hazreti Ömer Efendimizin duası hürmetine, Hazreti Osman Efendi'nin duası hürmetine, Hazreti Ali Efendimizin duası hürmetine, Hatice annemizin duası hürmetine. Ya Rabbi günahlarımızı affet. Ya Rabbi vatanımızı koru. Vatanımıza birlik beraberlik ver. Vatanımıza ekonomik güç ver. Fakirleri koru. Çaresizleri koru ya Rabbi. Yetimleri koru ya Rabbi. Geçim sıkıntı geçenleri koru. Evinde huzuru olmayanları, evinde eşiyle muhabbeti olmayanları koru. Onlara sevgi saygı ver ya Rabbel Alemin. Ey rahmeti bol olan Allah'ım, hatimler yaptık. Salat ve selamlar okuduk. Okunan hatmi şerifin her harfine karşılık bizlere cennet ver ya Rabbi.
Okunan hatimlerin her ayetine karşılık cennette firdevs cennetleri nasipdar eyle ya Rabbi. Okunan hatimler hürmetine ya Rabbel Alemin. Evlerimizden huzuru eksik eyleme. Okunan hatimler hürmetine anamız vefat etmiş. Babalarımız hasta olmuş. Hasta köşelerinde inim inim inliyorlar Allah'ım. Onlara imdad eyle. Onlara imdad eyle. Makamlarını âli eyle. Hatalarını setreyle. Günahları varsa günahlarını gider Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah diyerek Medine-i Münevvere'ye ulaşmayı, sevgili Habibin karşısında ey alemlerin efendisi işte ben geldim yevmül kıyamet gününde bu kuluna, bu ümmetine şefaat eyle diyerek selam vermeyi, Ravza-i Mutahhara'da namaz kılmayı hepimize nasipdar eyle ya Rabbel Alemin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Aziz, Ya Gaffar, Ya Rabbel Alemin. Allah'ım bize bu dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver ya Rabbi. Cehennemden azat eyle, cennetine layık eyle. Sevdiklerimizle, Allah dostlarıyla, anne babamızla, evlatlarımızla, umrecilerimizle beraber naim ola cennetine koy. Ey dualarımızı kabul eden, hatalarımızı bağışlayan Allah'ım. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Ya Rabbi beni, anamı, babamı ve bütün ümmeti Muhammed'i bağışla ya Rabbel Alemin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Allah.